Gidelim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben müzik yapımcısıyım. Aynı zamanda e, dijital bir marketing şirketim var. E, yeni nesil sanatçılara içerik üretiyoruz, şarkılar yapıyoruz.
Memnun oldum. Peki e, hangi kategoride ödül alıyoruz bu gece?
En iyi yapımcı, en iyi çıkış yapan müzik yapımcısı kategorisi.
Heyecan var sanırım biraz.
Yo, çok alışık değilim bu durumlara.
Peki o zaman sizi mutlu bir şekilde geceye uğurluyorum. Aramızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Fotoğraf alalım.
Yılın en iyi çıkış yapan yapımcısı, alkışlar Tolga Aykut için gelsin lütfen.
Tolga Aykut.
Herkese iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz Tolga Bey.
Çok teşekkür ederim. İnsanın kendi sevdiği işi yapması çok güzel. E, takdir görmek daha güzel. Çok teşekkür ederim. E, bu ödülü Mahzen Medya ailesi adına alıyorum. İyi ki varlar. Teşekkür ederim.
Evet, tebrikler, başarılarınız daim olsun.
Tebrik ediyoruz.